Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın bir zamanda yeleğin örneğini, ilmek sayılarını paylaşmış olduğum spor klasik yeleğin ön kol kesimini anlatacağım. Şimdi videomuzu yeni görenler olabilir. Şöyle orta kalınlıkta vizon renginde ip kullandım. 3 numarada şişim var değerli izleyicilerim. 3 numara şişimiz var. 3 numara. Şimdi yeleğimizin arka kol kesimini yaptık. Ön kol kesimini. Şimdi diğer ön kol kesimini. Önleri için 79 ilmek atmıştık. 79 ilmek. Bakın şöyle. 79. Diğer ön parçası için de aynı. 79 ilmek. Kol altına kadar 50 santim ördük. Sonrasında yukarıya doğru kestik. Arkası için de bakın 135 ilmek. Arkasını da kol altına kadar 50 santim. Sonrasında iki örneği kestik ve yukarıya doğru hiç kesmeden devam ettik. Sonrasında da burada tamamını kesip iğneyle dikiyoruz değerli izleyicilerim. Şimdi hemen biz kol kesimine geçelim. Ara ara zaten yeleğimizin parçalarını da göreceksiniz. Şimdi şöyle bakın şuradan sözlü olarak hemen başlayalım. 50 santim bu kahve çatlağıyla beraber bu kahve çatlağını koyarken burada ön kesmeye başladım değerli izleyicilerim. Bir tane önce kestik ön yüzden, sonra kahve çatlağı ile beraber ördükçe kestik, ördükçe. Şimdi sadece bugün kol kesiminden 3 örneğimizi keseceğiz. 6 tane örneğimiz var. 3'ünü keseceğiz. 3'ünü de yukarıya doğru devam edeceğiz. Şimdi ben çabuk olsun diye hemen iki örneğini bir de ön kol kesimine doğru gidip sizlere anlatmak istiyorum. Şöyle hemen bakın şuradan kesmeye başlıyorum bakın. Yani toplamda 3 örneğimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Bir 2, bir 1. Yani şu örnekli olan yerinde bakın 2 tane kesmiş oluyorum. Şurada 2 tane kesmiş oluyorum. Bir kesiyorum. Şöyle devam ediyorum hemen. İsterseniz iki örneği kesip sonra da buradan bir geliş bir gidişte de yapabilirsiniz. Siz nasıl seviyorsunuz öyle yapın. Şimdi bakın devam ediyorum. Örneğimiz zaten 3 ters 1 düz olarak modelimiz videosu var. Ara ara bu modelden paylaşıyorum. Bir düz 3 ters, bir düz 3 ters değerli izleyicilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı, YouTube'un yeni uygulamış olduğu süper teşekkür butonuna basmayı unutmayın. Süper teşekkür butonu destek amaçlı video çeken arkadaşlarımıza, bizlere destek amaçlı YouTube yeni bir uygulama indirmiş. Şimdi kaldığım, bakın devam ediyorum. 3 ters 1 düz olarak yakaya doğru gidiyorum. Şimdi hem kol kesimi hem de yakadan anlatacağım. Biraz burada hızlı geçiyorum. Burası arka yüzü örgümün. Arka yüzü olduğu için hiç kesme falan yapmıyorum yakada. Bakın. Sadece 3 ters bir düz olarak devam ediyorum modelime. Yani görüldüğü gibi. Şöyle devam ediyorum. Önler 79, arka 135 ilmek sevgili izleyicilerim. Bu büyüklükte yaparsanız 4 bobin bazen yetiyor, bazen yetmiyor. 4-5 bobin alacaksınız. Orta kalınlıkta yeleklik hep. Şimdi bakın modelimle ön yüzde de 3 düz 1 ters olarak devam ediyorum. 3 düz 1 ters. Ve kesim yerine geldik. Bakın burada zaten söylemiştim. Bu örneği başlarken burada da kesmeye başlamıştım. Bakın. Şimdi yine aynı şekilde şöyle bu giden ilmeğimizi hemen bir ilmek kesiyorum. Bakın bir ilmek. Hep ön yüzden bir ilmek. İstediğiniz omuz genişliğini bırakana kadar bu şekilde yapıyorum. Şimdi 3 düz biraz öreyim. O arada da siz yeleğimi yavaş yavaş görün. Şimdi bazı izleyicilerimiz diyor ki niye işte çok anlatmıyorsun kol kesiminden, yaka kesiminden. Aslında hep en önemli yerlerini anlatıyorum değerli izleyicilerim. Çünkü istersek yeleği sonuna kadar bitirelim. Hep aynı şekilde sıkılırsınız. Hem sözlü olarak söylüyorum hem de görüntülü olarak da en önemli yerlerini yapmaya çalışıyorum sizler için. Böyle videomuzu biraz daha yavaş, dikkatli izlediğinizde zaten anlayacaksınız. Orada nasıl kesildiğini, kaç tane kestiğimizi.
Onun için çok böyle uzatmaya gerek yok. Hep aynı sonuçta. Şimdi bu sırayı bakın çıktım. Zaten burada kesmiştik. Yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. 3 ters, bir düz olarak yaka kesiminden bir tane daha hemen kesip bırakacağım bugünkü videomu. Tamamlayacağım. Artık kol kesiminde falan hiç kesim yapmıyorum. 3 örneği kestik. Yukarıya doğru 3 örneğimizle zaten devam edeceğiz. Ön bandında da 3 tane örneğimiz var. Kol kesimi bandı olan yerde de 3 örneğimizi bıraktık. 6 örneğimiz vardı. Arkada da 5 örneğimiz var. Onun da ikisini kestik. 3 tanesini bıraktık yukarıya doğru. Şimdi bakın böyle sıramı tamamlıyorum ben. O arada siz yine yavaş yavaş böyle ön kol kesimini, bir de arka kol kesimini yakından takip edebilirsiniz. Hemen önde hemen bir ilmek daha keseceğim. Ön yüze geldiğim zaman onu da göstermek istiyorum. Tekrar. Bu yeleğin kol kesimi kolay. Bunlar spor ve klasik yelek olduğu için ilmek atma olayı falan yok. Direkt hemen örneğimizden kesip bitiriyoruz. Bakın şöyle. Şimdi burada 3 tane örneğimizi kestik. Artık yukarıya doğru hiç kesmeyeceğiz. Önden istediğiniz kadar, dediğim gibi omuz bazı izleyicimiz geniş sevebilir. Bakın burada hem örneğimizi de anlatalım. Diğer videomuzda anlatmıştık zaten. Yakın bir zamanda. Bakın şöyle 3 tane şimdi kahve çatlağı modelimi örüyorum öncesinde. Burası ön bandı. Bunda ilik falan koymuyoruz spor yelek olduğu için. Bakın şöyle hemen yine aynı şekilde 2 ilmeği kestim. Şimdi devam edeceğiz hep, yani burayı kadar. Buradan yukarıya doğru, sonra sizler dediğim gibi aynı bitmiş olan önde de istediğiniz uzunlukta ve genişlikte yapabilirsiniz. Ben şimdi bu sıramı tamamlamak istiyorum hemen sizler için. Daha net anlaşılsın. O arada siz yeleğimi yine görün.
Yeleğimiz büyüklüğü sorarsanız 38-40 beden bu ilmek sayıları değerli izleyicilerim. Genelde bu büyüklükte yapıyorum. Çünkü 4 bobin, 5 bobin, birkaç ilmek fazla yapabilirsiniz tercih mesela sizler kendinize göre ilmek sayılarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Boyunu da aynı şekilde. Ben hep diyorum 50 santim ama sizler belki daha kısa seversiniz, belki daha uzun seversiniz. Onun için kendi boyunuza ve kendi sevdiğiniz yelek boyuna göre de ayarlayabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle hemen ördüm. Bakın aynı bu arkada olduğu gibi diğer önde de olduğu gibi. Şimdi bitmiş olan önden söz anlatalım, bitirelim kısaca. Bakın şurada 3 örneğimiz var önde. Kolda da aynı. Burada da 3 tane örnek olarak, yani düz olarak bıraktık. Sonrasında buradan değerli izleyicilerim 3-4 tane ilmeği şöyle örüyoruz. Aynı büyüklükte diğer önü de aynı şekilde böyle burayı diyelim. Sonrasında iğneyle dikiyoruz yeleğimizi. Başka bir işlem yapmıyoruz. Arkayı zaten tamamen düz kesiyoruz. Beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.